Opet, Sportif'i sunar.
Sportif programından herkese merhabalar. Bugün çok değerli iki konuğumuz stüdyolarımızda ağırlıyoruz. Yüzme şubemizden artistik yüzme sporcumuz Ece Üngör ve antrenörü Laçin Kökçay hocamız bizlerle. Hoş geldiniz diyorum size öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız Laçin hocam? Sizle başlayalım.
İyiyim, çok teşekkürler. Yoğun bir temponun içerisindeyiz. Mısır'daki yarıştan sonra hazırlıklarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bugün buraya da havuzdan, yine antrenmandan geldik. Güzel ve yoğun geçen bir süreçteyiz, yarışma sezonundayız.
Evet hocam, çok yoğun bir tempodasınız dediğiniz gibi 31 ülke arasında 7. olan şimdi çok değerli sporcumuz Ece'ye sözü bırakayım. Ece, sen de hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor çalışmalar? Öyle başlayalım istersen.
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Laçin ablanın da dediği gibi yoğun antrenman temposuna devam ediyoruz. Sezonun ilk yarışını geride bıraktık. Gelecek Avrupa Büyükler Şampiyonası için günde çift antrenman şeklinde antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Peki ilk olarak o zaman şöyle bir soruyla başlayayım. Nasıl başladın bu spora başlamaya? O dönüm noktası neresiydi? Öyle bir başlayalım istersen programımıza.
Ben öncesinde jimnastik sporuyla ilgileniyordum. Oradaki antrenörümün yönlendirmesiyle bu sporla tanıştım.
Tamamen aslında jimnastikten sonra. Peki jimnastiğin ardından suda jimnastik yapıyorsun bir nevi aslında diyebilir miyiz?
Ya, evet, öyle sayılır. Bir tık daha karmaşık hem Laçin abla daha iyi anlatır branşın teknik açısından bence. Ama bence daha ilgimi çekmişti yani jimnastiğe göre.
Daha çok keyif aldığını söyleyebiliriz. Laçin hocam, ne gibi zorlukları var aslında artistik yüzmenin? Biraz sizden dinleyelim isterseniz.
Evet, teşekkürler Ece. Ben Ece'ye genelde zorluklarını fark ettirmemeye çalışıyorum. <laughs> O yüzden söylemek gerekirse aslında şöyle. Gerçekten suyun içerisinde öncelikle oksijensiz ortamda yapılıyor olması artistik yüzmeyi diğer sporlardan ayırıyor. Oksijensiz ortam derken suyun altında tamamen nefes tutarak 2,5 dakikalık ya da kısa programda 2.05 gibi bir süre içerisinde 20'şer 25'er saniyelik uzun apnelerle devamlı suyun altında çok ciddi bir efor sarf edilmesi gereken ve suyun yoğunluğuna karşı mücadelesi olan bir spor. Evet, jimnastikle kıyasla hem oksijensiz ortamda olması hem suyun içinde olması, bir bakıma yer çekimsiz bir ortamda yapılıyor olması bizim için zor yanları. Ama güzel yanlarından bir tanesi de gerçekten sanat barındırıyor olması. Biz teknik çalışmayı, sporu bilimiyle algılamayı ve bu bilime göre çalışmayı çok ön planda tutuyoruz. Ama bizi bu spora bağlayan şeylerden bir tanesi tabii ki müzik ve dans, sanat bölümü. O yüzden aslında hem bir noktada jimnastik ve dansla birleşiyor, hem de suyun içinde olduğumuz için çok iyi birer yüzücü olmamız gerekiyor.
Birçok şeyi içinde barındıran bir spor dalı aslında sizin de söylediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Peki hocam, Ece özelinden ziyade spor özelinde konuşmak istiyorum. Şimdi bu söyledikleriniz müzik ve sanat kısmı karada yapılan kısmı. Bunun aynı zamanda da bir de su içerisinde yapılan kısmı var.
Evet. Evet.
Bunların ikisini nasıl birbirine adapte edebiliyor? Sporcuların bunları yaparken aynı zamanda yaşadığı birçok da zorluk oluyor aslında diyebiliriz.
Evet, yani açıkçası suyun içinde de sanat kısmı çokça var. Tabii ki söylediğiniz gibi önce suyun dışında baleden, jimnastikten ve danstan destek alıyoruz. Ama suyun içerisinde bütün yaptığımız bu sanat kısmını göstermek konusunda Ece'yle çok uzun zamandır çalışıyoruz. Tabii ki bunu yapabilmek için önce çok iyi bir teknik gerekiyor. Ve bu tekniğin üzerine uyguladığımız dayanıklılığın üzerine koymak istediğimiz bazı duygular ve temalar oluyor. Bunların ışığında bu temalardan faydalanarak bir koreografi ortaya çıkıyor. Ama en zor kısmı galiba suyun içinde nefessiz olmak bölümü ve dayanıklılık. Yani sporcunun çok dayanıklı olması gerekiyor bu konuda. Yani çok uzun süreler ve çok uzun antrenman şiddetinin olduğu, yoğun kuvvetle devamlı bir süreklilik arz eden bir antrenman temposunun olduğu bir spor. O yüzden hem yarış ve hem müsabaka fizyolojisi çok çok ağır. O yüzden sanırım sporcular en çok nefessizlik konusunda zorlanıyorlar ve dayanıklılık gibi geliyor.
Evet.
Ece, öyle mi sence de?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Peki buraya da programımıza da şu anda bir antrenman sonrası geldin. Antrenman tempon nasıl? Kaç günde bir idman yapıyorsun? Ne kadar sürüyor bir antrenmanın? Birazcık onları da senden dinleyelim istersen.
Tabii ki. Şu an için haftada 7 gün antrenman yapıyorum ama antrenman sayımız 10-12 arası oluyor. Gündüz öğlen antrenmanlarımız 3 saat, öğleden sonra akşam antrenmanlarımız da 4 saate yakın oluyor. Arada 2 saat dinlenme aram oluyor neredeyse. Sabahları da okula gitmem gerektiği zaman sınavlarım olduğu dönemlerde sabahları okula gidiyorum.
Peki ne kadardır bu temponun içerisindesin? Yani bu söylediğin aslında bayağı uzun süredir bir sporcunun bir günü gibi geliyor kulaklara ama senden bir de onu duyalım istersen.
Sanırım uluslararası arenada büyükler yaş kategorisinde yarışmaya başladığımdan beri antrenmanlarım bir tık daha temposu arttığını hissettim sanırım.
Yani 2023 yılında bir dünya 10'unculuğun var. Sonrasında yine geçtiğimiz aylarda da dünya 7.liğini elde ettin. Yavaş yavaş giderek en üst basamaklara doğru tırmanıyorsun sen de aslında.
Evet, en büyük hedefim emin adımlarla kürsüye yaklaşmak, ilk hedefim.
Sonrasında olimpiyatlar.
Laçin Hocam, siz de devam edelim. Türkiye'de hocam bu antrenörlüğü yapmanın en zor kısımları neler aslında? Biraz onları da merak ediyorum ben. Çünkü dışarıdan bakıldığı gibi aslında kolay da bir spor gibi gelmiyor açıkçası.
Değil. Evet, Türkiye'de aslında bütün antrenörlerin de bana hak vereceği gibi aslında yani antrenör olmanın zor yanlarından bir tanesi. Aslında sporcular üzerinde bu sportif bakış açısına hakim görüşü sağlamak ve sporcuların sizinle aynı yöne bakmasını sağlamak. Ülkemizin içinde bulunduğu eğitim şartları günden güne aslında sporcuya destek olur bir hale geliyor. Bu bizim için sevindirici ama bir yandan da okulların yoğun programları içerisinde bu kadar uzun saatler süren sporlarda kendimize yer bulmaya çalışıyoruz antrenör olarak. Artistlik yüzme konusuna gelince, artistlik yüzme aslında bütün dünyada çok uzun saatler alan ve uzun saatler antrenmana ihtiyaç duyan bir spor. Bu sporun böyle olmasının sebebi aslında bu kompleks yapısı. Az önce bahsettiğimiz kara antrenmanlarındaki jimnastik, suyun içerisindeki kondisyonu sağlamak için yüzme antrenmanları, yani en az bir yüzücünün bir dayanıklılık antrenmanına kadar yüzme yapmamız. Yine kara antrenmanlarında bir balerinin kontrolü ve kas sistemi kadar esneklik ve aynı zamanda kuvvet antrenmanları yapıyor olmamız. Bütün bunların hepsini birleştirdiğinde suda dans etmek hiç kolay değil. Bizim uzun saatler çalışıyor olmak gerçekten bizi günlük yaşantımızdan ayırıyor. Ama şöyle söylemek gerekirse bir sporcu 6-7 yaşında artistik yüzmeye başladığında belki arkadaşları oyun oynarken dışarıda, daha sonra bu oyun arkadaşlarla birlikte sosyal ortamlara girmek, kahve içmek, sinemaya gitmek gibi evriliyor biliyorsunuz. Bunlardan vazgeçip başka bir yöne doğru adamaya başlıyor hayatını ve o çocuk aslında diğer bütün çocuklardan farklı bir çocuk oluyor. Tabii bu farklı olma yolu çok güzel ama hiç kolay değil. Çokça fedakarlık istiyor kendi yaşamımızdan. Çünkü biz Ece'yle bunu sık sık konuşuyoruz. İşte biz hayatımızı veriyoruz bu spora dediğimiz zaman nasıl yani o kadar da değildir gibi cevaplar alıyoruz ama gerçekten bütün hayatımız havuzda geçiyor yani.
Peki hocam <clears throat> zorlandığınız dönemlerde birbirinize hem mental anlamda hem de fiziksel anlamda nasıl destek oluyorsunuz?
Yani zorlanmak bizim için açıkçası çok günlük bir rutin. <laughs> Yani biz şurada çok zorlanıyoruz demiyoruz. Yani zorlanmak hayatın içinde var. Ben her zaman Ece'ye söylediğim ve bütün sporcularıma da söylediğim acıyla ilişkinizi iyi tutun. Ve zorlanmalarda bu sizi yıldırmasın. Çünkü öyle bir nokta geliyor ki suyun içerisinde beyin, vücut ve hisler arasında bir bilek güreşi başlıyor. Eğer bunu kazanabilirse bir sporcu bence birçok şeyi hem sporda hem de hayatta kazanabiliyor. O yüzden bu anlamda mental olarak mücadeledense bunu yapmak zorunda olduğumuzu bilmek bence tabanı oluşturuyor.
Başarıyı da zaten o çekilen aslında acılar.
Evet.
Önce cefa sonra <laughs> sefa demişler.
Doğru.
Ece, senle devam edelim istersen. Spor hayatına girdikten sonra özel yaşantında neler değişti? Bu uyku düzeni olabilir vesaire. Bir sporcu olarak kendinde nelere dikkat etmeye başladın?
Evet, bahsettiğiniz gibi uyku düzeni çok önemli. Çünkü evde geçirdiğim süre çok kısa, kısıtlı bir süre yani aslında. Hep dışarıda oluyorum. Akşam eve 11'de geliyorum ve olabildiğince hızlı bir şekilde dinlenmeye geçmek için hazırlıklarımı hızlı yapmaya çalışıyorum. Uyku düzenim, beslenmeye aynı şekilde sporcu olduktan sonra çok dikkat etmeye başladım. Çünkü antrenmanda harcadığım enerjiyi karşılayabilmek için yeteri kadar karbonhidrat veya sonrasında toparlanmamı doğru bir şekilde devam ettirebilmek için protein oranları gibi şeylere daha çok dikkat etmeye başladım.
Peki evde demişken evdekilerin bu spora bakışı nasıl, sana destekleri nasıl ailenin?
Yani onların bakışı sayesinde ben bugün bu sporda bu seviyeye kadar gelebildim. Çünkü onlar bu kadar sabırlı olmasaydı ve beni desteklemeselerdi bu seviyeye gelemezdim kesinlikle.
Peki Fenerbahçe ile yolların nasıl kesişti? O ilk nokta nasıl oldu?
Ailem koyu Fenerbahçeli. Jimnastik antrenörümün yönlendirmesiyle branşın hangi kulüplerde yapıldığını araştırdığımızda Fenerbahçe Kulübü'nün de içinde olduğunu gördükten sonra düşünmeden burada başlamaya karar verdim.
Teşekkür ediyoruz sana. Laçin Hocam, siz de devam edelim isterseniz. Hocam, aranızda hiç böyle unutamadığınız bir yarış anısı, bir hatıra var mı?
Evet, bence kesinlikle Japonya. <clears throat> Japonya'da 2023 yılında Fukuoka'da yapılan Dünya Büyükler Şampiyonası'nda Ece o zaman 16 yaşındaydı ve biz Dünya Şampiyonası'na giderken umarız ve çok istiyoruz ki inşallah final olur gibi böyle dileklerimiz vardı. Oraya gittiğimizde gerçekten hemen hemen sporcuların hepsi benim yaş grubumda, aslında benim zamanımdan beri yüzen, dünyanın tanıdığı bizim branşımızdaki starlar, yani yıldızlar diyebilirim. Ece için büyük bir podyum, büyük bir alan. Sadece kendimize odaklanıp, ne yapmamız gerektiğine odaklanıp zorlu bir hazırlık sürecinden geçtik. Finale kalmak ilk dileğimizdi ve aslında Cumhuriyet tarihinde, yani bu spor başladığından beri ülkemize getirdiğimiz ilk dünya şampiyonası finali oldu soloda. O yüzden bizim, yani bence ömrümüz boyunca unutamayacağımız yarışlardan bir tanesiydi.
Ece, sence?
Kesinlikle benim için de dönüm noktası olup gelecek için beni çok heyecanlandıran, motive eden bir nokta oldu. Aslında bu işin ne kadar başında olduğumu da gösterdi. Dediği gibi Laçin ablanın sporcular benim yaşımın iki katı sporculardı. O yüzden o yarışma benim için her şeyin bir başlangıç olduğunu ve Bilmiyorum, motivasyon kaynağı oldu benim için.
O yıl yanlışım varsa düzeltin hocam, şampiyon olan galiba 32 yaşında bir Japon diyebiliyorum ben de.
Evet, doğru.
Şunu soracağım, kaç yıldır beraber çalışıyorsunuz?
8-9.
8-9 yıl oldu.
8-9 yıl. Çok ciddi bir süre.
Evet.
Peki Laçin Hoca'yla tabii bazen yeri geliyor ailenden, annenden, babandan çok gördüğüm bir insan. Aranızdaki bağı nasıl değerlendirirsin?
Laçin ablayla özel bir bağım olduğunu düşünüyorum. Bana antrenörlük yapmasının dışında ablalık da yaptığı dönemler çok oldu. Sadece teknik düzeltmeler değil, mental olarak da yaklaştı. Benim hislerimi anlamaya çalıştı. O yüzden onunla kurduğum güzel bağ da beni sporda bu seviyeye getirdi. Sporu daha çok sevmeme yardımcı oldu. Ve beni bu şekilde başarılı yapan işte en önemli faktör bence.
Laçin Hocam.
Çok tatlı.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben çok gurur duyuyorum böyle bir sporcu yetiştirdiğim için. Ben sporun bir bütün olduğuna inanıyorum. Her zaman bunu anlatmaya çalışıyorum sporculara. İyi insan olmanın, iyi karakterde bir sporcu olmanın, bütüne hizmet etmenin, arkadaşlarına yardım etmesinin, işte ve birçok konuda kendisinin en iyi versiyonuna ulaşmasının aslında spora çok destek olacağını düşünüyorum. Günlük antrenmanlarımız içerisindeki diyaloglarımızda filmler, kitaplar, duygular, sanat, doğa ve birçok şey var. Sadece teknik düzeltmeler yok. Ece'nin dediği çok doğru. Ve bu çalışma ve bazen tabii eleştiriler, kendimize yapmamız gereken eleştiriler, yüzleşmeler diyeyim. Yani hani neyi yanlış yapıyoruz? Mesela bir yerde planın dışında kaldıysak şu an çok yavaş gidiyoruz gibi. Aslında kabul etmesi bir sporcunun eleştirisel yönünü de geliştirecek. Kabul etmesi çok da kolay olmayan şeyleri konuşuyoruz. Ve bunun ben bir bütün olduğuna inanıyorum. Gün geçtikçe gerçekten 8 yıllık süreçte beni daha iyi anlayan, söylediklerimi giderek daha iyi artık arkadaş gibi olabileceğim bir sporcu yetiştirmekten mutluluk duyuyorum. O yüzden spora bu bütünsel bakış açım özellikle bizim kadar sanatla iç içe olan bir spor için hiç değişmedi ve çok memnunum yani böyle çalışmaktan Ece'yle.
Hocam peki Türkiye'de artistik yüzme branşının dünya sahnesinde geldiği nokta sizi tatmin ediyor mu? Şu anda nasıl yorumlarsınız ülkemizdeki bu sporun gidişatını?
Kesinlikle çok mutluyum. Türkiye Yüzme Federasyonu bünyesinde 2021 yılı itibariyle bütün sorumluluğu aldım. Yani aslında branşın teknik sektörüyü.
Ve bu branşın ilerlemesinde de son 5 yıldır ciddi bir sıçrayış yaptık. Tabii ki öncesinde de olan çalışmalar bugünümüze ışık tuttu. Öncesinde de yine milli takımlarda görev alıyordum. Ama dediğim gibi son 5 yıldır artık Avrupa ve dünyada kalıcı finaller, sürdürülebilir finaller gelmeye başladı. Artık bunun bir tesadüf olmadığını ve biz ilk yarışımızda inşallah finale kalırız diye dua ederken bugün kürsüde neler oluyor acaba, oranın yakınlarında olabilir miyiz hedefleri başladı. O yüzden ciddi bir yükseliş içerisindeyiz. Bence çalışmak, disiplinli olmak ve azmin elinden çok az şey kurtulur. O yüzden hem ekibime hem de diğer bütün sporcularla aynı oranda düetlerde ve takımlarda yine Ece'nin de içinde bulunduğu branşlarda çok başarılı olacağımıza karşı inancım tam yani gerçekten. Onlara da teşekkür ediyoruz.
İnşallah diyelim. İnşallah diyelim. Ece, sana şeyi sormak istiyorum. Sıradaki hedefimiz ne? Bizi hangi yarışlar, hangi şampiyonalar bekliyor?
Şimdi sıradaki ilk yarışmam Avrupa Büyükler Şampiyonası. Orada da yine elimden gelen en iyi performansı sergileyerek kürsüye yaklaşmayı hedefliyorum. Ardından gelecek olan Avrupa Gençler Şampiyonası için büyük hedeflerim var diye.
Peki senin de ileride bir antrenörlük ya da akademik olarak bir hedefin var mı?
Öncelikle akademik hayatımla spor hayatımla olabildiğince dengeli götürmeye çalışıyorum. Şu an 11. sınıf öğrencisiyim. Seneye üniversite temposu başlayacak. Şu an için tam olarak bilmiyorum ama tabii ki spora katkı sağlamaya devam etmek çok isterim.
İnşallah diyelim. Sana kariyerinde başarılar dilerim. Programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Laçin Hocam, son olarak size şunu da sormak istiyorum. Genç antrenörler ve velilere özellikle bir tavsiyeniz var mı? Çünkü biliyorsunuz malum ülkemizde spor ve eğitim yan yana çok zor ilerliyor. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Veliler için şunu söylemek istiyorum. Spor, yani çocuklarınızın sporun içerisinde olması, sporla büyüyor olması başlı başına büyük bir kazanımdır. Bu spora ilk başlarken başladığımız ilk günkü motivasyonları sağlıklı, vatana millete faydalı, disiplinli ve sorumluluk alabilen, takım halinde çalışabilen birer sporcu yetiştirmek aslında ilk motivasyonumuz. Ve ilk günkü motivasyonlarının son güne kadar korumaları gerekiyor. Bu pek de kolay değil. Lütfen çocuklarınızın başarılarını, başarısızlıklarını, tırnak içerisinde tabii ki başarısızlıklarını diyorum, yoksa bana göre başarısızlık diye bir şey olamaz. Yani her şey bir başarıdır sporda.
Her şey var sporun içerisinde.
Kesinlikle ve ilerleyişlerini, onlara has olduğunu, onlara özel olduğunu ve herkesin kendi yolunun olduğunu unutmayın ve onları her zaman destekleyin. Böyle tenkit eden bir yerden değil de onları gururlandırarak ve yaptıkları işi hiç de hafife almadığınızı belli edin. Çünkü onlar kesinlikle anlaşılmak, ciddiye alınmak ve desteklenmek istiyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam, ağzınıza sağlık. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Ece?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Laçin Hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzeldi yayın.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlerle program yapmak da benim için çok güzel bir şeydi. Evet, Sportif programımızın bu haftalık sonuna geliyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Opet, Sportif'i sundu.